Çerçeve yaptım kardeşim. Biz olayımıza dönelim de. Oha, burada bir kanyon var. Efsane ya, burada ne madenler vardır arkadaşlar.
Neyse.
Biz madene gelmedik kardeşim. İlk bölümden güzelce bir ejderhamızı evcilleştirelim. Evimizde alalım. Ondan sonra zaten keyfimize bakarız ya. Valla gerisi kolay. Merhaba tavuk.
Tavuk.
Ejderha adasının ilk tavuğunu öldürüyorum. Tavuk. Tavukları pişirmişler. Gel lan buraya, seni ejderhama vereceğim oğlum. Gel. Sen benim ejderham için çok güzel bir yem olacaksın. Ahtapot ejderha sandım ya.
Lan beyler, gemi buldum, gemi gemi. Bittiniz oğlum siz, burada buğday var bir sürü.
Oh, bir dakika. Var ya, ejderha buldun zannettim. <laughs> Oğlum koyun mu lan o, buğdayla mı evcilleştireceksin ejderhayı? Var ya, sinirlenip yer lan seni o ejderha.
Evet. Evet.
<laughs> Neyse.
Havuç da var.
Bu arada arkadaşlar önceki seriye göre artık birbirimizi her yerden duyabiliyoruz. Önceki seride belirli eğlenceli olacak. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlardan linkine ulaşıp oraya gidebilirsiniz. Bildirimleri falan da açabilirsiniz. Böylece video attığım an direkt ding diye bildirim gelir kardeşim. Neyse, bu kadar reklam yeter.
Hindi.
Ding diye ama. Yalnız Adem, senden bir ses soluk çıkmıyor. Hayırdır kardeşim, yani sen bir yoksa Ej...
Araştırma yapıyorum lan. Altın elma vereceğim.
Ben buldum bir tane ejderha.
Altın elma.
Hadi lan oradan. Şimdi arkadaşlar bir ejderhayı bulmak var, bir de onu evcilleştirmek var. Yani direkt bulduğumuz gibi pıt diye evcilleştiremiyor. Arkadaşlar yemin ederim tavuk yedi de yağmurlu bir hava, fırtına kopuyor, ne oluyor? Tavuklar vallahi özür dilerim ama sizi pişirip yemeyeceğim bu sefer. Sizi... Bir dakika arkadaşlar. Aha, beni mi takip ediyor bu? Oğlum yürüyemiyor lan, çok doyurdum arkadaşlar. Çok yedirdim herhalde. Sen şiştin mi? Ver lan, kusmak ister misin? Gel kus falan. Hadi lan oğlum, nasıl bineceğim ben buna? Hadi. Lan lan lan, ejderha koyuna saldırıyor arkadaşlar. Koyun sakin ol koyun, bir dakika, iyisin iyi. Hadi lan. Ama bana saldırmıyor. Bu iyi bir haber arkadaşlar. Aha, biraz daha tavuk verdi. Vallahi tavuk vere vere içi dışı tavuk oldu ejderha. Gel lan şuraya. Dur dur dur, gel gel. Hop şuradan üstüne. Yok.
Vallahi olmuyor.
Ne yapacağız lan senle?
Ha ya yesene şuraya ya.
Aha, seninki daha yemiyorum oğlum. Benim karnı tıka basa doydu maşallah.
Benimki de doymuş, yemiyor o yüzden.
Dur ben sana balık getireyim değil mi? Evet evet ejde- arkadaşlar ejderhalar balığı da çok sever. Bir dakika, aha la hayır, orada kirpi balığı var. Kirpi balığı değil. Aha, şunlar lazım bana. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel gel, balık topla. Hoş geldim değil mi? Bu ne lan böyle? Tövbe estağfurullah, çok garip şeyler var. Ben şuradan bir eşyalarımı alayım.
Özür dilerim, ben yanlışlıkla vurdum sana. Öyle bir niyetim yoktu benim.
Al tavuk ye, et ye. Oho arkadaşlar, benim aklıma nasıl gelmedi? Çubuk. Bir dakika, şimdi şuradan bir çubuk alacağım. Çünkü arkadaşlar ejderhalar oyun oynamayı falan çok seviyorlar. Dur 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 dur. Gel bakayım gel. Ben seni çubukla biraz oynayayım seninle. Ha, ha. Aha, vallahi evcilleşiyor kardeşim.
Merhaba, tekrardan ben geldim.
Al tavuk ye. Tavuk. Şimdi arkadaşlar sopayla bakıyorum. yüzde yirmi iki eğitmişim ben bunu. Şimdi buna böyle yemek vererek falan daha çok eğitebiliyoruz. Şöyle bakalım lan, yirmiye düştü. Bir dakika, sen niye yirmiye düştün lan? Al lan al. Ye ye. Arkadaşlar kırk iki olmuş. Yemin ederim kırk iki olmuş. Bir dakika. Bir tane daha verdim, kırk altı oldu. Çok az kaldı. Hadi bir tane daha verdim, elli oldu. elli. Lan lan lan, yürü git zombi. Yürü git. Lan vur lan şuna. Oğlum vursana lan şuna. Aa, Arkadaşlar seksen dokuz oldu. Hadi doksan üç oldu. Yemin ederim çok az kaldı.
Hadi ejderha bak ben sana ısındım, sen de bana ısındın.
Hadi ne olur. Aha doksan yedi. Son tavuk. üç, iki, bir. Lan yesene lan. Ye lan. Ye şunu. Bir dakika evcilleştireceğim seni. Hadi. Hadi ne olur bak doksan yedi. Aha yes. İşte bu. İşte bu. Dur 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 dur.
Ne oldu ne oldu?
Abi evcilleştirdim de binmeye çalışıyorum şu an.
Ya
Hayır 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 hayır.
Hadi.
benimki de evcilleşiyor.
Sakin ol bir dakika, uçmayı falan öğrenmem lazım arkadaşlar. Şu görüntüye bakın. Hadi hadi. Az kaldı vallahi çok az kaldı. Aa evcilleşti. <laughs> Evcilleşti. Bir dakika arkadaşlar, şu anda ben kontrol ediyorum. Bir dakika uçsam şöyle. Oh oha oha oha, yemin ederim uçuyorum arkadaşlar. Bir dakika şuradan inmem lazım. Abi ne kadar tatlı bir şeysin böyle. <laughs>
Benimki de oldu. Benimki de oldu. Dur dur dur, gitmem lazım hemen.
Bir dakika. Hemen gitmemiz lazım.
Hızlı hızlı.
Bas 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 bas. Yalnız arkadaşlar eğer olmadığı için şu an her an düşebiliriz. O yüzden şöyle suyun üzerine iki, bir başla. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar.
Ya.
Hadi.
Hadi be köfte be, hadi be.
Aha ben, ben kazanıyorum arkadaşlar.
Ya köfteciğim.
Yapacak bir şey yok yani. Oo bir dakika, Allah düşürdü bak yine beni. Gel lan buraya. Lan gel buraya. Lan ejderha. Maviş.
Benim mi ejderhanı?
Lan maviş gidiyor. Maviş gelsene. Ulan ya maviş.
Lan.
Allah. O Ahmet'i de düşürdü arkadaşlar
Oo! Oo! Ya.
Ha beyler ne yapıyorsunuz lan?
ya. Ulan bak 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 Adem'e bak, oha. Şimdi arkadaşlar şöyle bir atış yapmak istiyorum.
Gel lan buraya.
Alev attım. Oha vallahi alev attım. Gel lan buraya bir dakika. Bu neymiş mesela arkadaşlar? Şu an G'ye basıyorum. Yok, G'de bir şey olmuyor. Mesela şöyle alev atsam. Ahmet gel bakayım gel. Gel papucu yarım gel.
Oğlum bak.
Ne? Bölümde biraz adapte ol- Nasıl buraya geldiniz? Çıkın çıkın şuradan, iyi misiniz? Çık şuradan çık.
Çık çık.
Bir dakika Ahmet. Yok lan yapma, dur.
Lan ne diyorsun? Al şunu.
Dur iyi misiniz? Dur iyi misiniz?
Al şunu. Al şu alt.
Bir dakika.
Neden?
Yo tamam.
Lan Emirhan ne?
Şaka yapıyorum, harbi adam ölüyor.
Lan diğerine, diğerine niye domuz eti verdiniz adama, altın verdiniz? Ahmet altın versene çocuğa.
Fakir ajan.
Adama. Bir dakika.
E, yok ki.
Çok su yuttum.
Çok su. Harbiden iyi misiniz? Ne oldu?
Al çürket.
Şunu sırtına vursanıza ya bir. Vur vur sırtına vur.
Harbiden dur dur ben seni sırtına vurayım bir dakika.
Ah, ah.
Abi adamı öldürdün Ahmet. Ne yapıyorsun?
Tamam tamam iyiyim iyiyim iyiyim.
Beyefendi iyi misiniz? Tamam tamam çok iyi. Bir dakika ya. Bir gelin bir geçelim şu meydana, orada daha detaylı bir konuşalım ya. Adamı öldürdü Ahmet ya. Öldü adam, öldü, nefes almıyor.
Biz de ejderhaya binebiliyor muyuz ya?
Gelirken daha iyi. Ee, siz de
Binersiniz herhalde, merak etmeyin.
her şeyi anlatacağız. Ejderha Adası'na öncelikle hoş geldiniz. Ben buranın başkanı olaraktan sizi ağırlamak istiyorum.
Hayır. Ne alaka?
Yo.
Başkan benim kardeş.
Oğlum.
Neyse tamam.
Ne alaka lan?
Abi ısındınız mı? Ne durumdasınız? İyi misiniz ya?
Vallahi ateş çok iyi geldi ya. Bir şey değil mi? Üf, çok iyi oldu bu.
İyi iyi eğer...
Yeterince ısınmadıysanız yani ejderhalarla da ısındırabiliriz yani, merak etmeyin.
Ejderha ne ya?
E, nasıl?
Ejderha ne?
Ha, şey uçan
Nasıl?
Kuşlar.
Adem çekilsene, görüşümü kapatıyorsun. O size etleri de koyduk bu arada. Ejderha ne olduğunu sabah ola hayrola merak etmeyin, anlatacağız hepsini. Ee, siz anlatın ne oldu yani, ne bitti de bu durumlara düştünüz?
Ya biz ya okyanusta hazine arıyorduk da.
Yemek. Lafını balla kesiyorum. Bir dakika bir dakika. Şöyle bir yemekleri
Tabii tabii.
Ha evet.
dağıtayım size.
Oo.
Ye